Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle beraber Mısır Savaşı Klasik. Bugün sizlerle beraber Mısır serimize başlıyoruz arkadaşlar. Mısır serimizdeki güzel bir seri olacak bence Mısır serimiz. Hemen başlayalım. Ben gördüğünüz yerlere. Şimdi arkadaşlar e, Mısır'dan şuraya girelim. Ben arkadaşlar Antik Mısır böyle bir şey. Antik Mısır yapmayacağım tabii ki de. Mısır Krallığı nasıl bir şeymiş? Böyle bir şeymiş. Bu da kolay. İslam. Uy, bu bayağı bir şeymiş. Bu nasıl bir şeymiş ya? Bu aslında şey Mısır'ın değil. Ama neyse. Arkadaşlar hedefimiz arkadaşlar Mısır Krallığı'nı oluşturmak. Bizim hedefimiz Mısır Krallığı'nı oluşturmak. Bu Sudan yüzde otuz sekiz, Sudan, Güney Sudan, Libya. Bunların hepsini alacağız arkadaşlar. Bunların hepsini alacağız. Hepsini alacağız arkadaşlar. Ee, yani Sudan'ın hepsini alacağız. Güney Sudan'ın hepsini alacağız. Libya'nın hepsini alacağız. Sadece yüzde birini almayacağız Libya'nın. Böyle oynayacağız. Evet. Bizim hedefimiz onu gerçekleştirmek. Şimdi tamam, böyle dursun. Arkadaşlar biraz hızlı saldırı yapacağız. O yüzden ordu bakımına bayağı verelim. on beş tane. on beş, on tane de bundan versek. üç, beş, beş, on da buna verelim. Tamam. Yani ilk hedefimiz neydi? Sudan, Libya filan. Libya'nın ekonomisi kaç? yirmi sekiz bin. Easy bizim için. Easy bizim için. Easy bizim için. İlk önce arkadaşlar para biriktirelim hemen. Yani yanımızdaki devletlerin hiçbiri bize karşı çıkacak kapasitede değil, kapasitede değil zaten. Şu an paramızı biriktirelim. Kim düşürüyor abi? Suudi Arabistan düşürmesin de. Ya kanka düşürme ya. Onları da alırız. Ama bizim hedefimiz ne arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Mısır Krallığı. Mısır Krallığı için Sudan, Güney Sudan, Libya. İki. Belki iki bölüm olur bu seri, belki bir. Arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın hangi ülkelerle hangi serileri yapalım. Hangi amaçlarımız olsun.
Evet. Şu an parayı biriktiriyorum arkadaşlar. yüz bin paramız oldu. yüz beş bin. yüz on bin. İlk önce arkadaşlar kime saldırsak ya? Libya mı daha güçsüz? Libya seksen, Sudan altmış. Güney Sudan şuralarda olsa yüz beş. Şimdi Sudan'dan askeri işim alabiliriz mi ya? Askeri işim bir soralım. Sudan'a. Kabul etmedi zaten, belliydi ağzını kırdım evladının. O zaman onu alarak geçeriz. Ama ilk önceki hedefimiz Libya olsun. Çünkü Libya'nın ekonomisi daha düşük. Bizim ekonomimiz Libya'dan kaç fazla? Bayağı fazla yani. Bize savaşmaları imkanı yok Libya'nın. Biz savaş e, para biriktirmeye devam edelim. Mısır kurallarını kıracağız kardeşim. Mısır krallığını kuracağız. İnanmayanlar bu ülkeden yürüsün gitsin ya. Yürüsün gitsin. Buradan istihdam edilen nüfusa bakalım arkadaşlar. Kayra en fazla. Askerlere yetişmeye başlıyorum arkadaşlar. Para bitti zaten. Eksi düşük şu an. O düzelir şimdi de. Bu askerler etmez. Şimdi bu eksiden insin de be. Lan insin eksiden kaç eksi oldun sen? iki yüz şu an iki yüz yirmi altı. Şu an ülke gerile, gerileme döneminde. Ha. Artıya çıktı sonunda ya. Arkadaşlar biz bu as Kairo'daki askerlerimizi şuraya gönderelim. Şöyle oraya da gitsin. Şöyle gitsin o da. O da şuraya gitsin. Buradaki askerlerimiz şuraya şöyle gitsin. Şuraya şöyle gitsin. Şuraya şöyle gitsin. Şuraya da yarısı gitsin. Buraya da tamamı gitsin. Şuradaki askerlerimiz kaldı değil mi? Böyle bin dört yüz buraya. Aslında bu askerle bile alabiliriz orayı da. İşi, işi risk atmak istemiyorum. Şimdi gelirler melirler, ordu basmış olurlar, bizi deşerler. Şu an zaten gene eksi düşük. Artıya çıkacağız ya, ne zaman çıkacağız?
Saldırmaya başlasak mı ya? Geriden orada basarız ya, saldırmaya başlayalım biz. Nüfusları da azmış zaten. Bizim kadar değil. Adamlar zaten bize şekil koyuyor arkadaşlar. Öyle şey olur mu? Nüfusları da az. Savaşımızı ilan ettik. Şimdi şu yukarıdan başlayalım ki sıkıntı olmasın. O oradan şuraya gönderelim bunu. Böyle buraya gitsin. Bu da buraya gitsin. Evet. Hedefimiz olan top Mısır Krallığı için ilk hedefimiz Libya'yı. Savaş ilan ettik Libya'ya. Şu an hiçbir engelle karşılaşmıyoruz Libya tarafında. Çünkü zaten salak gerizekalı bir mallar bunlar. İyi izler bizim için. Böyle ülkelere bize savaş çağırmayın. Deşeriz yani. Yani bayağı asker geride kalacak ama. Hatta bayağı asker geride kalacak lan. Ama bura basitten. Adamın herhalde batı tarafı da şey kuvvet olacak. Çünkü yirmi sekiz bin ekonomik bir ya bir şey olmaz. yirmi sekiz bin ekonomik ülke bu kadar kolay pes etmemeli. Şunu şuraya gönderelim. Şunu şöyle iki bin buraya, iki bin buraya. Bunu buraya bir tur bekleyelim. Bekledik, saldırı olmadı. Onu nereden çıkarttılar la bunlar? Şunu şuraya gönder. Lan dur, yanlış yaptık ya. Daha daha. Neyse. Arkadaşlar adamlara bak ya. Ama onların büyük ihtimal ordusunu yedik orada. Büyük ihtimal yedik yani ordusunu. Evet. Şöyle. Hoba aldılar ama geri alacağız orayı. Adamlar orada bütün ekonomiyi yediler bence. Ya, tabii hepsini yemediler ama büyük çoğunluğunu yediler. Onlara bir kayıp. Oraya gelsin. Oraya alırız. Şuraya girelim. Şuraya girsin. Şu şuraya iki bin, şu şuraya iki bin. O buraya böyle böyle. Arkadaşlar hedeflerimiz olanlıkları için saldırıyoruz abicim. Biz de ülke bekası için yapmayacağımız şey yok. Yalnız biz biraz salaklık yaptık herhal.
Ama neyse gibi de. Şurada bir asker kalsın. Şu desteğe gitsin. Sen şuraya git. Adam. Sen şuraya git. Sen şuraya git. Başkentlerini kuşatacağız. Demiştim. Salaklık yaptık diye. Ama aldık. Allah'tan. Hadi bakayım. Şimdi başkente girişimizi yapıyoruz. Evet, Libya'yı aldık. Mısır Krallığı için önemli olan bir toprak olan Libya'yı topraklarımıza katıyoruz. Hepsini alabileceğiz mi? Alamayacağız. Hepsini alamayacağız galiba. Dur şimdi vasal da yapamıyoruz bunları. Yapıyoruz mu? Topraklardan vazgeçek de. Aşağı durun. Vazgeçtim tüm topraklardan. Hı. Olmadı. Hala olmadı. Hala. Hala oldu arkadaşlar. Şimdi vasallaştırmayı yapabiliriz. Vasallaştırmaya gönderdik. Evet. Vasalı kabul ettiler arkadaşlar. Şimdi bunlara laf atacağız. Sonra kendi topraklarımıza katacağız. Hakaret edeceğiz şimdi bu eziklere. Hakaret ediyoruz hala. Hala hakaret ediyoruz. Ettik. Şimdi ultimatum gönderebiliyoruz. İlhak talebi gönderdik. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. İlhak talebini de gönderdik. Şimdi asimile yapacağız. Para yok. Böyle ülke olmaz işte. Parasız ülkeyiz. Bu orduların hepsini terhis edelim. Böyle ancak para kazanabiliriz arkadaşlar. Yoksa para kazanmak imkansız oluyor. Bayağı kazanıyor şu anda arkadaşlar. Lan. Her üç bin tur başına kazanacağız şu anlık. Orduyu dağıt. Hareket puanı yokmuş. Gelsin. Orduyu dağıt. Baya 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 kasacağız. Daha orduyu dağıt. Daha orduyu dağıt. Şu an Libya topraklarında asker basmaya gerek yok mu? Var mı yoksa? Oraya asker getiririz ya. Başka gerek yok. Sudan'a birazdan dalarız arkadaşlar. Şu parayı biriktirelim. Şu an asimile etmeye gerek yok. Mal şeyleri, Libyalıları. Çünkü zaten e, pek sınır bağlantısı olmadığı için oraya asker yığmak zorunda kalmayacağız. Yağarsak da kendi topraklarımızdan getiririz. Şu an para kasıyorum.
Çok az kazanıyoruz arkadaşlar ya ülke. Batıyor ya, batıyor ya. Bu bölüm büyük ihtimal olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu seride bitecek. Biraz zor seri söyleyin, hızlı, hızlı sürsün. Mesela Türkiye ile şey yapabiliriz. Nedir o? Balkanlar. Türkiye ile Osmanlı Devleti'ni kurabiliriz. Onu yapabiliriz. Onu yaparsak vallahi bir beş altı bölüm sürer gibi. Onu yapmayı planlıyorum, o zaman yaparız. Evet, para kastık bayağı. Şimdi biz askerlerimizi hop bırak atıyormuş. Kairo'dan yetiştirelim. <laughs> Kairo'nun da şey sömürdük. Giza'yı da sömürdük. Sömürdükçe sömürüyoruz ama arkadaşlar. Sudan herhalde daha kötüydü. Yok daha mı iyiydi lan? Sudan kırk beş bin ekonomisi var. Bizim yüz sekiz bin. Yani bu şeyden daha iyiler ama. Nedir o? Şu an denge gene arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eksilere indik. Mecbur ineceğiz yani, mecbur ineceğiz. Paramız biterse oğlum bu ne biçim verimsiz toprak ya kardeşim. Ben Mısır, Mısır ülkesine böyle verimsiz toprakları hangi hangi eski paramız eksiye düştü arkadaşlar. Bu savaşı kazanamazsak büyük ihtimalle bitecek. Eksiye düştük çünkü. Şimdi şu üç bin beş yüzlüğü şuraya gönder. üç bin beş yüzlüğü. iki binliği buraya gönder. Gidiyor değil mi lan o? E, gidiyormuş. bin dokuz yüz onlu buraya gönder. iki binli buraya gönder. iki bini buraya gönder. beş bini buraya gönder. altı bini her yere dağıt. Dağıt, dağıt, dağıt. Sonuçta arkadaşlar ülkemiz Büyük Mısır ülkesi. Çok gelişmiş bir devlet. Yani bunun aksini iddia eden zaten. E ne bileyim. Onlar da gidiyor değil mi? Şu yedi bin dokuz yüzlük ordu kaldı orada. Onu da hızlıca dağıtalım. Çok iyi dağıttık gerçekten. Diğerlerine top kalmadı bile. Askerlerimiz gelsin. Hızlıca.
Kaç asker var toplamda? yedi bin, on iki bin, on altı bin, yirmi bin, yirmi üç, otuz, otuz bin. otuz bin, bizim ekonomi bile otuz bin asker zorlanıyorsa bunların ekonomisi otuz bin asker falan yapamaz. Biz bunları alırız. E, mükemmel yani, mükemmel taktik. Bu askerlerle Güney Sudan'ın ekonomisi kaç? on altı bin. Onları da alırız. Şimdi nereden başlayalım? Şu askerleri getirmedik. Boş ver. Gir kanka. Gir. Lan bassana. Gir kanka. Aha sıçtık. Buraya asker getirmeye gerek yokmuş. Ben iki bin buraya gitsin de iki bin de buraya gitsin. Bu da buraya dalsın. Ya Sudan noob'larını alacağız gibi. Zaten az kaldı. Sudan'ı alırsak Güney Sudan'ı da alırız. Bunların da bir cacık yokmuş. Boşuna şey yapmışız bunları. Gözümüzde büyütmüşüz. Bir cacık etmiyorlarmış. Ya oğlum. Lan oğlum bak. Git lan, Allah Allah. Şöyle toprakları istemiyorum bak. Ha, git ha. Allah Allah. Geri zekalı mıdır nedir ya? Üstteki toprağı gönderdik değil mi? Evet. Ya Sudan kardeşim artık şu topraklarımıza versen diyoruz. Zaten veriyorsun da. Of of. Bunlar da hiç dirençle karşılaşmıyor. Tabi biliyor arkadaşlar Büyük Mısır. Bunlar bize sıçacak gibi. Tüm ordusunu oradaydı zaten. Geri zekalı. E, bir yapamaz, alırız. Alırız arkadaşlar. Siz endişe etmeyin. Burada mükemmel komutan Utku Reis var. Yani sıkıntı etmeyin. Alırız. Easy. Ya bunlar bizi zorlayacaksa biz zaten bir tane savaşmayalım ya. Buraya göndersek bin tane. dokuz yüz gönder. dokuz bir alır şurayı. Gönder lan şurayı. Deşek şurayı. Deşek şurayı. He, alırsın. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Lan o kadar mı vardı lan? Almışız, aldık. Bir an dedim. Ne oluyor lan? Dedim.
Ya başkente de giriyoruz. Easy. Ya kardeşim şuraya git ya. Allah Allah. Şöyle dursunlar. Ya oha. Tamam. Bu savaşta sarılamadık ya. Easy'miş. Şuraya gönderek de. Şimdi bir şeyler çıkar. Alırız başkenti. Gibime geliyor. Şu toprağa da bastık. Ya aynen kardeşim alırsın haklısın. O bir artık. Tek toprakları kaldı. Onu da alıyoruz. Bu askerler Sudan'a yeter mi lan? Şey işte tamamen alabiliyoruz mu? Vasal yapacağız o zaman. Vasallaştırma talepleri gönder. Sonra bu Sudan gerizekalılarına. Hatta dur şimdi. Bir şey yapmalım bunlara. Yapmayalım. Kanka gel. Gel. Alırız baskerler orayı ya. Senin gelmene gerek yok hatta lan. Gelmesen olur. Haydi haydi, paramız eksi de. Eksi eksi de geziyoruz. Mısır krallığını kuracağız. Bizim askerler geldi ya. Salaklar kafa karıştırıyor ya. Güneş lan. Heh. Kardeş bizim müttefiğe müttefiğe ihtiyacımız yok. Ondan öyle. Doninen. Evet hadi. Aldık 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 aldık. Askerler niye gözükmüyor lan? Ha. Oyun şu an burada. Salak oyun. Aldık aldık aldık. Tamam onların askeri bitti.
O zaman tamamen giriyorum lan buraya ben. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Uy uy. Ve sonunda Mısır Krallığı'nı kuruyoruz. Kuracağız yani. Barış. Bunun hepsini alırım zaten. Talepleri gönder. Yes, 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 yes. Daha diyelim orduyu dağıtalım. Daha diyelim orduyu. Daha diyelim orduyu dağıtalım. Daha diyelim orduyu dağıtalım. Şimdi Sudan kardeş sana geldik. Hakaretimi edeyim sana ben de. Oh hakaret. Hakaret ettim. İlhak talebini gönderdim. Artık benim... Ne? Oğlum şimdi biz Mısır'ı kıramayacağız mı? Lan senin var ya. Asker yok diye değil mi bunlar? Dur lan dur. Bu ikinci bölüme sakmasın. Dur. Dur. Kredi al kardeş ya, kredi al. Vay şeye bak. Kredi al ya. Kredi kredi. Kredi al, hızlı dönsün şu para. Heh, artı çıktı şimdi para. Şimdi gör lan sen, dur. İte bak. İyi yere dükkan açtı. Vasalı mısın oğlum sen bizim? Lan git sen de. Şimdi bence kabul edecek hadi. E keşke ilk başta şu verseydik şu Sudan'a ya. Şu mallar ilhak talebi. Kabul etti ve paramız var değil mi lan? Mısır Krallığı'nı şekillendirdik. Artık Mısır Krallığıyız. Wow. Arkadaşlar bu seri de burada bitti. İlk tek bölüm seri ama diğer Türkiye ile Osmanlı İmparator Osmanlı İmparatorluğu kurma serimiz en az beş altı bölüm. Arkadaşlar bu seri de burada bitti. Görüşürüz. Ben.